Evet dostlar, herkese selamlar. Bir perşembeyi cumaya bağlayan gecede de yine sizlerle beraberim. Etraf yine darma duman. Mikrofon açısını değiştirdim de bu mikrofon benim başım belası oldu. Sesim böyle bir kötü geliyor. Kontraband yayın, yayınlarına baktım. Farkında olmadan boğuk çıkmış birazcık. Onu bir ayar çekmeye çalışıyorum. İnşallah daha net olacak. Evet, Epic bu hafta iki oyun verdi. Bir tanesi malumunuz Tunçe. Tunçe kanalımızda var. Bu videonun da altında, sağında, solunda büyük ihtimalle olur. Ee, bu arada iki yüz elli aboneye ulaştık. Bu konuda destek veren, yanımda olan, abone olan herkese teşekkür ederim efendim. Teşekkürler sunuyorum. Ee, şurada bir Tunçe videomuz var. O zamanlar Prime vermiş oyunu. O zaman çekmişiz. Bunu da şuraya köşeye bir yere koyarım büyük ihtimalle ya da videonun sonunda çıkar. Oradan çözersiniz. Biz şimdi Epic'in verdiği bu Silent Age adlı oyuna bakacağız. Şu arkadaş. Ee, Silent Age elli, elli lira mı? on yedi lira mı? Kaç paraydı lan? on yedi lira mı? Ha. İşte ee, bakalım, bir değişik bir kafası var sanırım oyunun. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir başlasın bakalım. Ne olduğuna bakacağız. Evet, bin sekiz yüz, bin iki yüz yirmiye bin seksen. Çok özür dilerim. Ee, tam ekran olsun. Daha büyüğü var mı? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olsun. Play diyelim. House of Fire. Fire. Evet, dillerde İngiltere, Fransa, Ukrayna, Almanya, İtalya, İspanya. Bir dakika, bu üç çizgi Bulgaristan mı? Böyle olduğunda Rusya, özür dilerim. Böyle Fransa ama gördüğünüz gibi şurada bir kırmızı ay ve yıldız yok. Şaşırdık mı? Şaşırma. Biliyorsunuz böyle olduğunda bir de kulaklık kullanın diyor bize. Oyun demek ki sese önem veriyor. Türkçe olan oyunlara kalp kalp yapıyoruz. The President. Ya present. Yani ee, bir hediye gibi bir şey diyebiliriz buna. It's locked. Thursday, floors. Yani diyor ki o gün diyor, ama korku oyunu mu bu? Şu an bir ırk, ırktım açıkçası yani. Yani yine diyor normal diyor bir Ee, bunu şey olarak düşünebiliriz aslında. The Present, yani ilk başlangıç sunum, hediye dedim ama hediye gift olması lazım. Evet, yine normal bir salı gününe, Thursday, salı diye herhalde aklımda kalmış. Joseph, yani bu arkadaş yine e, soğuk bir ofis gününün de bir notla bir şeyler bir şeyler bin dokuz yüz altmış beş maşallah. Contraband Police bitti bu arada. Onu söyleyeyim. Bu böyle bol herhalde yazışmalı bir oyun. Anladığım kadarıyla. altmış beşte altmış sekize atladı. Deprem mi oldu? Ben sallandım herhalde. altmış dokuz oldu. Hala askere gitti. Bir şeyler yaşıyor kahramanımız ama inşallah biz de Affet. bin dokuz yüz yetmiş bir oldu. Büfede çalışıyor herhalde. Bir şeyler yeme üzerineydi o pankart. Büfe tuvaleti mi burası? bin dokuz yüz yetmiş ikiye geldik. Değişik. beş dakika oldu oyun. Evet, sunumla, başlangıçla present dediği. Peki biz E S C'ye basınca ne oldu? Ha, buraya gitti. Ya şu en azından bir müzik kısma eğiliminde olmak istemiştim ama olamadım. Evet, bir asansör var. Kart okuyucu diyor. Önce diyor kartı bulmamız lazım diyor. Burası Modern Teknoloji Company burası diyor. Burayı açabiliyor muyuz? Açıyoruz. Joe, mister Hill wants, seni görmek istiyor Frank diyor. Yani. Bir ampul var. Açabiliriz. Burada bu ışık yanar mı? Yanıyor. Evet, yanmıyor. Ampulü değiştir diyor.
Yaktık. Burada bir kart mı bulduk? Evet, bir akses kartı bulduk. Bunlarda bir şey yok. Burada bir eldiven görüyorum. Bir yanıyor. Onu alabiliriz istersen. Çıkalım. Blue Access Card Reader. Ah. Mavi kart reader'ımızı bulduk. Archon şirketin adı herhalde. Selam. Evet, herhalde bu deri şey mister Hill'in ofisi. Bir görsün bakalım bizi. Saatler. Buyur patron. <clears throat>
Ah, Jasper.
It's...
Jasper.
It's Joe, sir.
Ha, adını yanlış söyledim.
Uh, of course, Joseph. Uh, how long is it that you've been with this company, Joseph?
Joseph diyor. Ne kadar uzun zamandır beraber çalışıyoruz.
About two years, sir.
İki yıl olmuş.
Ah, yes, then by now you must know that what we do here is very important.
İşte diyor benim için çok import, yani çok önemli.
National security may be just a word to most people, Jasper, but for men like you and I, it means so much more. We see the people behind those words.
Yani polisler peşindeymiş.
We understand that it means the safety of every citizen in this country, not to mention the shareholder.
Hükümet falan peşindeymiş.
It also, don't think this means that's right.
Tamam abi bir hikayesi var ama işte.
I know. I. So
Ha, ikinci şeyi verdi bize. Kartı verdi. Orayı temizlememizi istiyor kısaca büyük ihtimalle. Ben öyle anladım hızlı. Bebeğim çok çirkin sekretersin ya. Çıkalım yukarı. Evet, Sasameli açtık. Ne huni var yerde. Bu ne? Evet, asansör hmm. bozuldu. Bozulmamış. Evet, en aşağı indik herhalde. Zemin katındayız. Label keypad running it is locked. Burada da bu çalışmıyor. Şöyle, şununla buna dokunalım da elimize elektrik çarpmasın.
Plastik. Önlüğü giyelim abi. Cation.
Far out.
Biri ölmüş burada ama şu kan izini şundan alalım bir. Şimdi buna D N A'sını okutalım. Babuş. Böyle değilmiş. Bir an çözdüm zannettim de o kadar kolay değilmiş. Tamam, çıkalım abi. Kanlı mendilli olmayacak bu iş. Reminds me, Pugmation is amazing. Tamam, bu kanlı gömleği ne yapacağız?
Hmm.
En üste mi çıktık yine? O odada bir şey değişmiş mi? Bir gir çık yapalım. Yok. Bir şey değişmemiş. Kanlı gömleği mister Joe'ya götürüp sokalım burnunu. Bir seni mister Hill'miş. Slocket. Ha, Guletta ile konuş diyor. Guletta sen misin?
Um, M- Miss Goulet?
Mm-hmm.
Uh, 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 no, no, but, but,
Good. <sighs> You may no now. Now run 'em.
Ne verdi bunu bize? Yara bandı verdi. Ya abi şimdi ben kızıyorum. Yani konu şu. Hikaye bazlı oyun, tamam. Oynarız. Sıkıntı yok. Herkes oynar. Bunlar da çok ağır İngilizce yok. Ama ya insanlar şimdi buna bunu, bunu yaşamak zorunda mıyız? Geldik. Bakayım bu bunu açacak mı? Şu yara bandıyla şu kapıyı açmaya çalışalım.
Ya çözüm müthişmiş yalnız. Bayıldım. Aha, amca ölmüş. Amca.
Uh,
<laughs>
Mister I'm...
no, don't. I
Yes.
Profesör herhalde herhalde.
good enough.
Should...
Shut. I know things quiet, and I thank.
Mister What is this?
It is a. It's a goddamn time machine, okay? For reason, just.
Mister Mister?
Aa, Time Machine'ı verdi bize.
Help! Help! I need help in here!
Ya bırak Allah'ını seversen, amca öldü. Aha.
Stay right there, sir.
Listen, you gotta help me. There's a guy in there, but I, but
I said, keep your hand, palms flat. The police are.
Tam burada basıyorum düğmeye. Zaman Machine. Tamam, burada duruyorum. Ha, oyunun mantığını anladık. Zorlamaya gerek yok. Kasmayacağım da zaten. Eğer böyle oyunlar veriyorsanız arkadaş, Türkçe dil koyacaksınız. Sen olursa buna yama bakarım. Ee, ya İngilizcesi ağır değil. Baksak ya otursak çözeriz ama. Ne abi, ben onu uğraşmak zorunda mıyım yani? Evet, böyle hikayeli, büyük ihtimal dedektiflik ağırlıklı bir oyundu. Ee, bir de Game Pass'te bir oyunumuz var. Ona bakacağız efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olanlara selam olsun. Ee, buraya döndük.